Evet, Ankara turlarının ilk güzergahı olan Anıtkabir'deyiz. Anıtkabir'e girişin iki yolu bulunmaktadır. Birincisi şu an bulunduğumuz Anadolu Meydanı üzerinden giriş yapabilirsiniz. Anadolu Meydanı'na geldiğiniz zaman arkanıza Makina Kimya Endüstrisi Kurumu'nun genel merkezini aldıktan sonra dümdüz devam ettiğiniz zaman Anıtkabir'in girişine yaklaşırsınız. Aynı zamanda da Anadolu Meydanı'nın hemen sol tarafında TİKA bulunmaktadır. Anıtkabir'in ilk girişi olan Tandoğan kapısındayız. Tur otobüsleri genellikle buradan girdikten sonra ilk arama yerine çıkmaktadırlar. Buradan giriş yaptıktan sonra askerler aracınızı araması için ileriye doğru park ettireceklerdir. Yolcu ve bagajlar arandıktan sonra tekrar otobüse binilecek ve Anıtkabir'in giriş merdivenlerine doğru aracınız devam edecek. Aracınızı Anıtkabir'in giriş merdivenlerinde bırakacaksınız. Araç otoparka devam edecek ve siz de grubunuzla birlikte Anıtkabir giriş merdivenlerinden başlayarak turunuza başlayacaksınız. Anıtkabir'de araç otopark sıkıntısı olduğu zaman genellikle askerler Anıtkabir'in ikinci kapısı olan Akdeniz kapısına yönlendirmektedir. Yine buradan devam ettiğiniz zaman bu sefer yolun solundan devam edeceksiniz. Anıtkabir'e giriş yapmayacaksınız. Yolun solundan devam edeceksiniz. Karşınıza gelen yolun çatalın sağından devam ederek Akdeniz Caddesi'ne ulaşacaksınız. Hemen 100 metre ilerisinde de Akdeniz kapısı bulunmakta. Anıtkabir'in ikinci girişine doğru yol aldığınız zaman, yani az önceki videoda söylediğimiz sola döndüğünüz zaman, Anıtkabir'in ana girişinden sola döndüğünüz zaman dümdüz gittiğinizde karşınıza bir tabela çıkacak. Yücetepe Bahçeli Evler Emek. Aracınızla birlikte Yücetepe Emek tarafına doğru dönüyorsunuz ve bu cadde Akdeniz Caddesi olarak adlandırmakta. Bu cadde sizi Akdeniz kapısına götürecektir. Anıtkabir'e girişin ikinci kapısındayız. Akdeniz kapısı. Bulunduğumuz caddede Akdeniz Caddesi. Aracınızla birlikte geliyorsunuz. Aracı emniyet şeridine park ediyorsunuz. Herhangi bir sıkıntı olmuyor. Aracınızı emniyet şeridine park ettikten sonra yolcularınızla beraber Anıtkabir'in yaya girişine giriyorsunuz. Aramalardan sonra direkt tören alanına çıkan yolu takip edince Anıtkabir'in tören alanına ulaşıyorsunuz. Yoğun günlerde yine bizim bulunduğumuz ters istikamette de araç emniyet şeridine park edebilir.